Bir süredir devam eden gündemi bugün kapsamlı bir şekilde konuşacağız. Emlak Federasyonu Başkanı sevgili Nejla Aykaç'la konuşacağız. Nejla Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de iyisiniz, sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Nejla Hanım, şuradan başlayalım isterseniz. Şimdi ya aslında sizi ilgilendiren konular o kadar çok yoğun ki hani sizinle yarım saatlik bir programın yetmesi mümkün değil.
Buyurun lütfen.
Saatlerce üzerine konuşabiliriz ama son dönemlerde ülkemizi baya baya meşgul eden bir durum var. O da sosyal medyada olumsuz sonuçlarla da olumsuz görüntülerle yaşanan olaylarla karşılaşıyoruz. Biraz bir bahsedeyim, sözü size bırakacağım.
Peki.
Ev sahibi ve kiracı arasında yaşananlar, anlaşmazlıklar. İşte hükümet, devlet diyor ki %25 artış olacak. İşte arabulucu sistemi, arabulucuya giden dosyalar, bunlar ne kadarı kabul oldu, ne kadarı kabul olmadı, ne kadarı olumlu sonuçlandı. Bunların verilerini zaten Sayın Bakan açıklamıştı. Şimdi ülkemizde konut ve kira artışları var. Bundan kiracılar özellikle çok muzdarip, çok rahatsız artan fiyatlardan, ama ev sahiplerine sorsanız ev sahipleri diyor ki ya diyor ben hayatımı idame ettirmek zorundayım. Hatta bazılarının sadece bir evi oluyor. Ben oradan o kira gelirini kullanıyorum vesaire. Bildiğimiz şeyler. Bu konut ve kira artışlarını biraz kapsamlı bir şekilde sizden bakmanızı rica edeceğim.
Evet.
Biz niye önleyemiyoruz? Neden bu hale geldi? Neden gerçi ev fiyatları herhalde biraz bir satışları bayağı bir azaldı. Ona ayrıca değiniriz ama önceliğimiz bu konut kira artışlarını neden biz frenleyemiyoruz sevgili Nejla Hanım?
Tabii. Şöyle, bizim maalesef bu süreçte toplumsal uzlaşı kültürünü geliştiremememizden kaynaklı bu yükselen fiyatlara karşı ayak uydurmaya çalışıyor mülk sahipleri.
Hı hı.
Haksız mı? Baktığınız zaman onların açısından değiller. Çünkü her şey artıyor.
Hı hı.
Mecburen o da elindeki konutun fiyatını arttırma ihtiyacı içerisinde oluyor.
Hı hı.
Ama diğer taraftan baktığımızda kiracı açısından çok zor. Aldığını kiraya verirse mutsuz yaşamak zorunda.
Hı hı.
Ki ben bu anlamda mahkemelerde bilirkişilik de yapıyorum.
Hı hı.
Çok fazla sayıda dosyaya gidiyorum. Yıllardır ev sahibi ve kiracı olarak komşuluk yapmış, neredeyse akraba olacak insanlar şu anda bu parasal mevzular yüzünden mahkemelik.
Maalesef.
Ve her geçen gün sayı artıyor. Eğer ki arabuluculuk müessesesi gelişmemiş olsaydı yargının üstündeki yük de çok fevkalade artmış olacaktı.
Hı hı.
Ben şuna bağlıyorum, yine en başındaki noktaya getireceğim.
Bir kere bizim gerçekten toplumsal uzlaşı kültürünü geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ekonomi tabii ki çok belirleyici ama diğer taraftan baktığımızda barınma her insanın en doğal ihtiyacı.
Hı hı.
Yani yatırım aracı olmasından kaynaklı belki de bugün bu sorunları yaşıyoruz biraz da.
Evet, yani bu nedenle bu kira artışlarını, konut kira artışlarını, bu sorunları biz bir türlü önleyemiyoruz. Bu %25'lik oran belirlendi biliyorsunuz ve hala da uygulanmaya devam ediyor. Bununla ilgili yeni bir bilgi yok.
Evet,
Yani ev sahipleri kira artırım dönemi geldiği zaman %25'lik bir artırış yapabiliyor, talep edebiliyor.
doğrudur.
Ya da arabulucuya giderek biraz daha o oran artırılmaya çalışıyor. Bu konuya siz nasıl bakıyorsunuz? Bu %25 artış.
O da şöyle, 5 yılı dolmadığı takdirde tabii ki çok fazla bir şey yapamıyor kiracısı için yasal anlamda.
Hı hı.
5 yıldan sonra tabii ki kirasını güncel kira fiyatlarıyla değerlemek, ona uygun bir kira belirlemek için mahkemeye gidebiliyor.
Hı hı.
%25 Temmuz ayına kadar her koşulda geçerli zaten. Tekrar bir uzatma olmazsa 2024 Temmuz ayına kadar.
Hı hı.
Ben de doğru bulmuyorum. Yani insanların kendi maddi imkanlarından ayırdıkları bütçelerle edindikleri tasarruflarının üzerinde hani o çok olağanüstü bir durum olmadan böylesine bir yaptırımı yerinde bulmuyorum açıkça söylemek gerekiyorsa.
Hı hı. Hı hı.
Ha, kiracıyı koruyor mu? Evet, bir yerde koruyor ama kavgaya neden oluyor, çatışmaya neden oluyor.
Hı hı.
%25 bütün tüketim gıdalarımız da dahil olmak üzere yakıta, mutfaktaki her şeye gelseydi tamam derdim. Bir yerde tabii ki o da bir tasarrufundan hayatını idame ettirmek zorundaysa %25 yerinde olmadı.
Hı hı.
Ama yatırım aracı olmaktan çıkmalı konut.
Bu 5 yıl dediniz ya sevgili Nejla Hanım, şöyle mi anlıyoruz yani 5 yıllık süre zarfı dolduktan sonra bu %25'lik olayı olmayabilir. Ev sahibinin mahkemeye mi başvurması gerekiyor? O dönemki, ya şöyle örnek verelim. Diyelim ki 5.000 lira kira alan bir ev sahibi, 5 yılı dolduran bir kiracı mahkemeye başvurduğunda mahkemeye mi başvurması gerekiyor?
Evet.
Ve ondan sonra da atıyorum 20 bin lira kira talep edebilir mi mesela?
Daha önce şöyle tabii ki bunun yasal bir çerçevesi var. 5 yıl dolduktan sonra 1 Eylül'e kadar mahkemeye direkt gidebiliyordu. Tabii bir ihtar çekme koşuluyla.
Hı hı.
Fakat 1 Eylül'den itibaren önce arabuluculuk müessesesine gitmesi gerekiyor. Orada anlaşma olursa sorun yok. Anlaşma olmazsa tabii ki mahkemeye götürebilecek. Mahkemeye götürdüğü takdirde 5.000 lira dediğiniz için o rakamdan yola çıkacağım.
Hı. Hı.
20.000 lira isteyip istememesi tabii ki kendisine kalmış. Her şeyi isteyebilir. Ama ve lakin mahkemenin vereceği karar güncel kira değerlerine, yani bir değerleme uzmanının kira tespit konusuna vakıf birinin vereceği bir bilirkişi kararıyla mahkeme buna karar verebiliyor. Onun için de tabii ıslak imzalı bir başka 20 bin liralık kira kontratını emsal göstermesi.
Nasıl belirleniyor bu? Böldüm pardon, çok önemli bir nokta çünkü bu. Peki nasıl belirleniyor? Yani mahkeme dur ben bilirkişi belirleyeceğim. Araştırsın bakalım bilirkişi kirayı şu kadar olabilir, talep edilebilir demesi için nasıl belirliyor? Bilirkişi çalışması nasıl yapıyor bu konuda?
Şöyle, tabii ben o alanda bilirkişilikte yaptığım için çok daha tabii sağlıklı bilgiyi verebileceğim.
O yüzden özellikle sordum. Buyurun. Hı hı.
Biz tabii ki öncelikle ilk etapta ıslak imzalı bahsedilen ya da istenilen rakamda bir kira kontratı var mı? Bunu önemsiyoruz.
Hı hı.
Bunlardan hiçbiri yoksa tabii ki bir belirleme yapacağız, bir kira tespiti yapacağız. Yerin, evin konumu, yani lokasyon dediğimiz olay, katı, cephesi, çünkü sonuçta kiracı çevrenin de kültürünü, işte sosyal yapısını biliyorsunuz kiralamış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunları belirliyoruz. Okula yakınlığını, işte hastane varlığı, bir takım bizim tabii ki değerleme temayüllerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre de bir kıymet takdiri yapıyoruz.
Evet.
Mahkemenin de sonrasında bizim belirlediğimiz kira rakamının belli oranda eski kiracı olduğu için %10 gibi örneğin bir iyileşme yapabiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde güncellenmiş oluyor kirası ve bu kira da yani tespiti de daha sonra onu yıllarca kiracıyı da koruyor. Her yıl bunu yapamıyor sonrasında.
Anladım. Bir şey daha sormak istiyorum tam bu noktada.
Buyurun.
Şimdi bu %25 meselesi aslına bakarsanız az önce siz ifade ettiniz. Dediniz ki bu %25'lik dilim kiracıları tamam koruyor ama ev sahiplerinin hoşuna giden bir durum değil. Çünkü bu kadar zamlar gelmeden evvel de evini kiraya vermiş olan insanların kiraları çok düşük kaldı tabii haliyle.
Tabii.
%25'lik artış çok yeterli gelmiyor. Çok küçük rakamlarda kalıyor.
Tabii geçinmek zorundalar.
Şu verileri hiç merak edip baktınız mı? Biliyor musunuz? Bu %25'ten sonra ya artık ben uğraşamayacağım illallah deme noktasına gelip evini satışa çıkaran insanlar, ev sahipleri ben bu durumla uğraşamayacağım, mahkemelerde uğraşamayacağım diyerek evini satıp satanların sayısında bir artma, satmak isteyenlerin sayısında bir artış var diyebilir miyiz sevgili Nejla Hanım?
Maalesef işte o yüzden yatırım aracı olmamalı demiştim başında ve bunun farkına varıldı, elden çıkartılmaya çalışılıyor. Fakat alıcı da içinde kiracı olan bir konutu maalesef almak istemiyor. Çünkü sorunsuz bir yatırım yapmak istiyor.
Hmm.
O nedenle de doğru. Çok doğru bir tespit. 10+2 yıllık süre zarfında kiracısını tahliye edemeyeceğini, yani uygun koşullar oluşmadığında bilen mülk sahiplerinin neredeyse yarıdan fazlası, %60'lara yakın oranı satılığa çıkardı.
Bu yeni alanlar için de bu geçerli mi? Yani evde kiracıyla satılan bir konutu almak isteyen insanlar da o kiracıyı çıkarmak için ev sahibiyle aynı yolları mı izlemek zorunda Nejla Hanım?
Tabii şöyle, tabii bunlar çok böyle hukuki ve kontrata göre özel konuşmamız gereken konular ama genel bir bilgi vermem gerekiyorsa
Evet. Hı hı.
bir mülk satıldı, yeni sahibi eğer 30 günlük süre zarfında bir noterle ihtarda bulunup tahliye talebinde bulunmuyorsa mevcut koşulları devam ettiriyor demektir.
Evet. Hı hı.
Yani artık kiracı ev sahibi ilişkisi yeni alan kişi için de doğmuş oluyor.
Evet. Sevgili dinleyiciler, Emlak Federasyonu EMFED Başkanı sevgili Nejla Aykaç'la konuşuyoruz. Nejla Hanım, dediğim gibi gerçekten aslında bu konular, siz bir cümle söyledikçe benim aklıma yeni yeni sorular geliyor ama frenliyorum kendimi, emin olun.
Çok.
Konumuzun konu başlıklarının çok dışına çıkmamaya çalışıyorum ama affınıza da sığınarak arada bir aklıma gelen şeyleri de soruyorum.
Estağfurullah.
Şimdi bu gündeme son günlerde gelen bir konu. Airbnb konusu. Airbnb diye bir site var. Dünya üzerinde geçerli bir site. Oraya ev sahipleri üye oluyorlar, dairelerini kiralıyorlar vesaire. Bu günlük kiralamayla ilgili olarak bugüne kadar yapan, bu günlük kiralamaları yapan insanların artık bir endişe içerisinde, tamam artık biz bunu yapamayız dediğine şahit oluyoruz. Çünkü istenilen şeyler ağırlaştı gibi. Ne diyeceksiniz bu Airbnb konusunda? Yapılamayacak mı artık? Ne olacak? Durum nedir?
Tabii şimdi yapılırken kalan kişinin orada da güvenlikle ilgili zafiyatları fazlaydı. Ya da diğer taraftan toplumun güvenliği açısından da bir zafiyat çok fazlaydı. Çünkü kalan kim? Hani otelde bir jandarmaya ya da bir emniyete bilgi veriyorsunuz.
Hı hı.
Yasa dışı yollarla kalıp kalmadığı bizim ülkemizdeki güvenliğimiz için çok önemliydi.
Hı hı.
Tabii ben bir de şu açıdan bakıyorum. Yurt dışından gelen benim de kendi aile fertlerimden birçoğu bu sistemle konaklama yapıyor ülkemizde.
Hı hı.
Yani bir yerde de ihtiyaç.
Hı hı.
<laughs> Yani tarafsız bakmaya çalışıyorum ama şartların ağırlaşmasını doğru buluyorum.
Hı hı.
Hatta daha da fazla bence düzenlemelerin gelmesi gerekiyor. Turistik bölgelerde bilhassa bu çalışmaların daha kontrollü denetimlerle de yapılması gerekiyor. Düzenlemeler tamam güzel. Denetim mekanizmasının da işletilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii bir de bizim bu başında konuştuğumuz biliyorsunuz sorunlarımızdan dolayı günlük kiralıklar çok daha fazla tercih nedeni oldu.
Hı hı.
Çözüm üretilemedikçe bir ay boyunca kalacağı yerle ilgili çalışmaları yapamayacağını düşündükçe Okan Bey önce bir günlük düşünmeyi, günü kurtarmayı düşündü bizim vatandaşımız, haklı olarak bir barınma çünkü sorunu vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama özetle başındaki geldiğim yere tekrar döneceğim.
Hı hı.
Ben düzenlemeleri doğru buluyorum. Bu düzenlemeler sonrasında denetimlerin yapılması gerektiğine de inanıyorum, uygulanıyor mu diye.
Peki bu şimdi Airbnb'de normalde bildiğim kadarıyla, bildiğim çerçevede daireniz var.
Evet.
Bulunduğunuz bölgede karakola gidiyorsunuz. Bir takip sistemine önce giriyorsunuz, başvurunuzu yapıyorsunuz. Ben dairemi şu şu yollarla kiralayacağım diyorsunuz. Ve gelen her misafirin bilgilerini karakolla paylaşıyorsunuz. Kayıt altına aldırıyorsunuz. Fiyat belirliyorsunuz. Fiyatları tamamen siz belirliyorsunuz vesaire vesaire. Avantajları var, evet, avantajları nedir? Paranızı peşin alıyorsunuz. Belki daha yüksek kiralar elde ediyorsunuz orada ama bugüne kadar bunları gördük. Şimdi şartların ağırlaştığını konuşuyoruz. Yani mesela bir tanesi bir binada, bina içerisinde bir daireniz varsa binadaki bütün sakinlerden muvaffakatname almanız lazım. Buna insanlar imkansız gözüyle bakıyorlar. Bu Airbnb sayısını ülkemizde ne diyorsunuz? Bu son alınan kararlar düşürecek midir sayıyı?
Yani tabii kararın olumsuz yönde etkilenmesi söz konusu bu binalarda onaydan dolayı ama ve lakin ben düşünmüyorum, ikna ederiz.
Hmm.
Çünkü bir şekilde şöyle ikna olur. Kiracı ev sahibi sorunlarında uzlaşı kültürünü geliştiremediysek de bu denli bir işletmeyi işletmek amacıyla yola çıkıldığında binanın iyileşmesi yönünde işte bir boya ihtiyacı olabilir.
Hı hı.
Ne bileyim başka bir aidatla iyileştirilmesi olabilir. İkna edilebilirler. O yüzden de çok olumsuz etkileyebileceğini düşünmüyorum.
Anladım. Bekleyeceğiz ve göreceğiz bunun zamanını. Sevgili dinleyiciler, canlı yayındayız.
Tabii.
Okan Aslan'la Gün Ortası programında Tüketici Masası bölümünde Emlak Federasyonu Başkanı sevgili Nejla Aykaç'la canlı yayında konuşuyoruz. Önemli konuları konuşuyoruz. Şimdi ülkemizde yabancılara satılan konutlar meselesi var. Hatta vatandaşlık falan veriliyor. Bunların reklamları falan yapılıyor, ediliyor. Özellikle Arap ülkelerinden talebin yoğun olduğuna ve ülkemizde özellikle belli noktalara yoğun talep olduğunu biliyoruz. Bunların haberleri de yapıldı Nejla Hanım. Bu yabancıların ülkemizde konut almalarının, onlara yapılan satışların konut ve kira artışlarına bir etkisi var mı?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Yani şimdiye kadar zaten bizim kendi iç piyasamızdan kaynaklandığını düşünmüyorum. Bu döviz dolayısıyla bir kira ve satışların artışı söz konusu oldu.
Hı hı.
Hani gerek ikamet için gerekse vatandaşlık için yabancıların konut edinmeleri veya kiralamaları bir yerde evet bizim buradaki yükselişimize neden oldu enflasyon açısından.
Hı hı. Hı.
Bu çok başka bir konu. Hemen buraya dönmeden bir şey daha söyleyeceğim.
Lütfen.
Şimdi çok daha içimin acıdığı bir şey var gayrimenkul sektörü için.
Hı hı.
Bizim ülkemizin insanı Kıbrıs'ta ya da başka bir ülkede kendi vatandaşımıza şimdi yer satmaya başladı. Yani onu <laughs> biz sermaye gelsin, hani dışarıdan döviz gelsin diye düşündükçe diğer taraftan da içerideki kaynaklarımızı kaybedeceğimiz endişesine kapıldım.
Hı. Hı hı. Hı.
Ben hani biraz milli değerlerimize önem veren Cumhuriyet kadınıyım.
Evet. Ne güzel.
Dolayısıyla topraklarımızın, konutlarımızın, komşuluğumuzun, değerlerimizin her aşamasının korunması gerektiğine inanıyorum. Yani karşısına bir parasal temayla yapılan işlemleri doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Vatandaşlığın satılmasına başından beri karşıyım. Tabii ki gelecekler, yaşayacağız. Ben hani bir yerde de hepimiz yani kuluz, insanız.
Hı.
Yani biz üstünüz demek istemiyorum ama ve lakin benim ülkemin topraklarını parayla satmamalılar.
Hı hı.
Çünkü bizim ülkemiz. Doğru bulmuyorum. Hani bu konuda maalesef geri adım olmayacaktır. Daha önce 1.250.000 dolardı. Bir ara 400 bine düştü. Şimdi en son 200 bin dolarda. 200 bin dolara benim ülkemden vatandaşlık alınması benim için içler acısı.
O kadar düştü mü Nejla Hanım?
Birçok
200 bin dolarlara kadar düştü mü maalesef?
maalesef, maalesef, maalesef hiçbir gözetimi de yok, biliyor musunuz?
Yapmayın ya. Hı.
3 yıl boyunca aldığı taşınmazı satmamış olması yeterli oluyor bu insanın vatandaşlığı.
Vatandaşlığı alıyor yani. Gerçi vatandaşlığı almasına da seviniyor mu, üzülüyor mu, o onu ilgilendirir ama sonuçta sizinle bu noktada aynı noktadayım, aynı yerdeyim. Ben de çok üzülüyorum. Bizim ülkemizde bizim insanımız bunu yabancı bir ülkede gerçekleştirmek istese şartların ne kadar ağır, imkansıza yakın olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Öyle değil mi?
Tabii, tabii. Yani zaten bu kadar kolay vatandaşlık veren başka bir ülkenin olduğunu ben düşünmüyorum.
Hı hı.
Biraz baktım, yoktu da bildiğim kadarıyla. Hani yine de çok emin konuşmuyorum ama bu kadar kolay yok.
Hı.
Onu biliyorum.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla da o gelen ilk etaptaki döviz 1 milyon 250 bin dolarken, yani bundan bir 2 yıl önce, 3 yıl önce öyleydi. O zaman 1 milyon 250 bine doğru dolar bazlı 1 milyon 250 bin dolar olacak şekilde fiyatlar yükselişe geçiyordu.
Hı. Hı hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? O zaman ben nasıl alacağım, siz nasıl alacaksınız?
Çok çok fena. Çok.
Kendi vatanımızda biz nasıl mülk edinebileceğiz?
Evet. Bir de şu var. Asıl bir noktaya gelelim. Buradaki fikirleriniz çok önemli. Şimdi yabancılar dedik. Ben konuya farklı bir kanaldan girdim ama diğer önemli bir kanal var. Ülkemizin en çok sıkıntılı, bizlerin, Türk halkının en muzdarip olduğu, istemediği konulardan bir tanesi ülkemizde bulunan yabancılar konusu, mülteciler konusu. Özellikle İstanbul'da, gerçi yurdun birçok yerinde büyük kalabalıklar halinde varlar.
Evet.
Sevgili Nejla Hanım, birçok şeyi konuşuyoruz. Bu yabancıların konut ve kiraya bir etkisi var mı? Ne diyorsunuz?
Var, var. Olumsuz yönde, artış yönünde etkisi var.
Öyle mi?
Tabii biz bunları söylediğimiz zaman bizim yasalarımıza göre de kin ve nefret suçunu işlemekten <laughs>
Ya. Ya.
çünkü öyle bir durum var. Hani iki boyutları da var konuşurken.
Böyle bu nedenden dolayı tutuklu olan gazeteciler var şu anda. Cezaevinde olan gazeteciler var. Tam da bu bahsettiğiniz gerekçelerle. Lütfen devam edin, buyurun.
Evet. Şimdi kin ve nefret suçu işlemek değil bizimkisi. Biz kin ve nefret duymuyoruz. Sadece kendimizi korumaya çalışıyoruz. Ülkemizi korumaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir de makul ölçülerde insanca yaşayabileceğimiz bir barınma sorunu olmadan aldığımız ücretle hayatımızı idame ettirelim istiyoruz.
Hı hı.
Öyle bir şey ki bunları söylerken tabii ki olumsuz etkileyen faktörler arasında yabancıları gündeme getirdiğimizde kin ve nefret suçunu işlemiş oluyormuşuz.
Hı hı.
Hani bana göre ben kendimce böyle bir suç işlemiyorum. Çünkü bir kin ve nefret duymuyorum.
Evet, evet.
Onlar da insan, bizler de insanız. Herkes insan, insanca yaşayabilmeliyiz.
Hı hı.
Ben bunu gidip onun ülkesinde yapamıyorsam o da benim ülkemde bu kadar basit yapamamalı.
Öncelik benim ülkemdir diyorsunuz tabii ki.
Okan Bey.
Ben önce kendi ülkemi, kendi vatandaşımı düşünürüm diyorsunuz. Önce ben kendime bakmak durumundayım diyorsunuz. Buyurun devam edin lütfen.
Demek zorundayız.
Evet.
100. yılındayız.
Ya.
Bizim bu ülkenin kuruluşunun 100. yılındayız.
Hı hı.
Yani 21. yüzyılın Türkiye'sinde bizi çok şey var <laughs> söylemek istediğim ama imtina ediyorum canlı yayın olduğundan dolayı.
Hı hı.
Bizi taşımak istedikleri, götürmek istedikleri o kargaşanın içerisine gitmek istemiyoruz. Aklı selim, kendi halinde gerçekten hani değerlerine, geleneğine, kültürüne, cumhuriyetine, bütün manevi inançlarına, her şeye bağlı bir birey olarak hayatımı yaşamak istiyorum.
Evet. Hı hı.
Bunun için de zaten bu federasyonu kurduk biz.
Hı hı.
Bu sorunların yaşanmaması gerekiyor.
Hı hı.
İnsan komşusuyla kavgalı olur mu?
Evet.
Komşusunu bilmez olur mu? Komşusunun dilini bilmez olur mu?
Evet.
Çok şey var söylemek istediğimiz. <laughs>
Çok haklısınız. Söylüyorsunuz da söylemeye de devam edin içinizdekileri. Çünkü bunu hakikaten son derece düzgün bir üslupla, son derece güzel bir üslupla söylüyorsunuz. Elbette ki konuşacağız.
Teşekkür ederim.
Elbette ki söyleyeceklerimiz, söyleyeceğimiz çok şey var. Vallahi kimse kızmasın. Biz ülkemizin iyiliğini istiyoruz. Ülkemizin Cumhuriyet değerleriyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk yolunda dimdik ayakta kalmasını istiyoruz.
Kesinlikle Okan Bey.
İşin gerçeği bu. Şimdi konularımızı bitirmeden evvel sevgili Nejla Hanım, yabancıların, bu mültecilerin ülkemizde olması konut satışlarına ve kira artışlarına olumsuz yönde etkileri var. Bunu koyduk bir kenara.
Evet.
Bu sebep ne? Neden böyle bir etkide oluyor? Bir arada kalmalarından mı, kiranın artmasına mı sebep oluyorlar? Nedir onların bu olumsuz etkisi? Bir cümleyle söylerseniz.
Aslında onların da çaresizliği, mülteci olarak baktığımızda olaya tabii yatırımcı gelenlerini değil, yine ekonomisi iyi olanları. Çünkü onlar çaresiz.
Hı.
Biz onlara 1 liralık konutumuzu 10 lira desek de burada hani canını kurtarmak istediği için, kalmak istediğinden dolayı veriyor.
Hı hı.
Ben 10 lira veremiyorum ama o veriyor. Dolayısıyla onların çaresizliği bizim de çaresizliğimizi doğurmaya başladı.
Piyasanın değişmesine, piyasanın artmasına sebep oluyor. Bu da önemli bir sebep.
Kesinlikle.
Şimdi
Kesinlikle.
yayına başlarken aslında dile getirdiğim bir şey vardı. Tam da o noktaya geldik. Son dönemlerde artan ki bu haftada tekrar bir faiz artışı bekleniyor. Faizlerin artmasıyla beraber ve bankadaki işte kredi olayının nedir? Bankaların kredi vermemesinden dolayı Eylül ayında yanlış hatırlamıyorsam o %10'un onlara %15'lere yakın bir oranda ev satışlarında azalma olduğu görüldü.
Tabii, tabii.
Ekim raporları da gelecek.
Daha da azalır.
Nedir bu konut sorunu için ne yapmak lazım? Ne öneriyorsunuz peki? Çünkü 400 bin olan mesela araçtan örnek verelim. 400 bin olan ikinci el araç ilanı Temmuz ayında 1 milyona çıkmış. Evlerde de ben manzaranın farklı olduğunu düşünmüyorum. Evler satılamıyor. Nasıl çözeceğiz bunu Nejla Hanım? Ne diyorsunuz?
Şimdi ben bu taşınmazlardaki satış rakamlarının yükseldiğini gördüğümde bir gün inecek dedim.
Hı hı.
Tepki aldık bazı arkadaşlarımızdan. Hiç yükselmiş bir şey inmiş mi dedi bugüne kadar ülkemizde.
Klasik, evet.
Evet. Çünkü biz normal bir dönemden geçmiyorduk. Çok astronomik bir yükseliş vardı. 1'e 4 koydu bir anda. Hiç kimsenin beklemediği, öngörmediği, yani küçük bir oran da olsa göz önünde bulundurmadığımız kadar yükseldi.
Hı hı.
Dolayısıyla doyuma erdi.
Hı hı.
Yani daha fazla ne kadar artabilirdi ki? Artamazdı. Bunu ben konutlar için söylüyorum. Yapı maliyetleri belli.
Evet.
Yani ben niye gideceğim 30 yaşındaki bir yapıyı alacağım. Daha yenisini o fiyata, hatta daha uyguna yaptırmam gerekirken baktığımda daha sağlıklı, daha genç. Yanlış mı düşünüyorum bir yapı almam gerekirken?
Hı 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 hı.
Neden eski yapıya o parayı vereceğim? Tabii fiyatlar bu kadar yükselirken diğer taraftan yeni yapıların da yapılmıyor olması durumu biraz olumsuz etkiledi.
Hı hı.
Çünkü az sayıda konut belli kişilerin alımıyla gerçekleşebileceği için yükseldi. Sonra ben dedim ki bu düşüşü bekliyorum. Geldiğimiz noktada bugün satışlar yavaşladı. Kiracı olduğu için taşınmazların içerisinde. Bu birinci etken.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kimse içinde dediğimiz gibi sorun olan bir yapıya yatırım yapmak istemiyor.
Evet.
İkinci, maalesef Şubat ayında 11 ilde yaşadığımız ülkemizdeki felaketten sonra insanlar daha kaygısızca yaşayabileceği konutlar da almak istediler.
Evet.
Tabii burada başka bir sorun ön plana çıkacak, kentsel dönüşüm.
Hı hı.
O da çok önemli bir konudur bizim ülkemiz için, deprem gerçeğimiz olduğundan dolayı. Ve ben eskisi kadar bu konutların şöyle anlatabilirim.
Hı hı.
Özür diliyorum Okan Bey de şöyle ki toparlamak istiyorum, yanlış bir şey söylemeyeyim diye.
Buyurun, buyurun lütfen.
Yükselmeyeceği konusunda arazi için demiyorum ama yapılı taşınmaz için, konut için yükselmeyeceği konusunda uzun bir süre, hatta ben önümüzdeki yılın Mart ayına kadar aşağı yönlü bir grafik olacağını görüyorum, okuyorum.
Hı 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 hı.
Krediler zaten çok sınırlı sayıda veriliyor. Herkese verilmiyor.
Hı hı.
Ödeme taksitleri çok yüksek. Bu saatten sonra bu satışların çok kolay olabileceğini düşünmüyorum. Satılmadıkça ne olacak? Aşağı yönde fiyatlar maalesef dengeye oturacak.
Düşmeye başlayacak ve devam edecek. Evet.
Tabii.
Pekala, sevgili dinleyiciler, Emlak Federasyonu EMFED Başkanı Nejla Aykaç'la konuştuk. Nejla Hanım, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Düşüncelerinizi, bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ülkemiz için böylesine önemli konulara yer verdiğiniz için. Başarılarınız da daim olsun Okan Bey.
Sağ olun, çok teşekkürler. Görüşmek üzere.